Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda size JBL Horizon 3 hoparlörünüzün tüm kontrollerini göstereceğim. Ve başlayalım. Sol tarafta bir Bluetooth düğmemiz var. Şaka moduna girmek için buna basmanız gerekiyor. Bluetooth moduna geçeceksiniz ve ardından bu hoparlörü telefonunuzla bağlayabilirsiniz. Sonra radyo ön ayarı var. Yani radyoyu kullanmak istiyorsanız radyo ön ayarına geçmeniz gerekiyor. Sonra bir kontrol düğmemiz var ve bu düğmeyle sesi artırabilir veya azaltabilirsiniz. Sesi artırmak istiyorsanız bu düğmeyi saat yönünde çevirmeniz, sesi azaltmak için ise saat yönünün tersine çevirmeniz gerekir. Ayrıca bir sonraki adım menüye erişmekse ve bunu kullanmak istiyorsanız bu düğmeyi hareket ettirmeniz gerekir. Aşağı kaydırmak için saat yönünde, yukarı kaydırmak için ise saat yönünün tersine çevirin. Ve sonra burada LED ışığını açıp kapatmak için bir düğmemiz var. Bir kez basarsanız açılır, tekrar basarsanız kapanır. Ayrıca kontrol düğmesine basılı tutarsanız uyku modunu etkinleştirirsiniz. Ancak bunu kullanabilmek için önce uygulamadan etkinleştirmeniz gerekir. Yani sadece basılı tutuyorsunuz. Üzgünüm, sadece geri gitmem gerekiyor. Evet ve sadece basılı tutuyorum. Ama gördüğünüz gibi kullanabiliyorum. Belki de uygulamada daha önce etkinleştirmişimdir. Tamam. Ve kapatmak için de bu düğmeye basılı tutun. Hepsi bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.